Arkadaşlar bugün osuruklu amca oynayacaktık. Ama bir baktım bu oyun yenilenmiş, osuruklu amca falan olmamış. Şimdi biz nereden gidiyorduk? Buradan. La. Ya oğlum bir çık. Lan bir çık. Buradan böyle koşalım. Hemen böyle açalım biz. Hemen. Oo abi ben bunları yapamam. Abi ben bunları yapamıyorum. Heh. Hayır. Abi ben bunlarda sonlarında zorlanıyorum. Abi ben bunda zorlanıyorum. Ya kardeşim ne haber?
Abi ne yapayım ya? Geçmeye çalışıyorum, hiç geçemiyorum. Atlarım abi seni gel.
Aa kardeşim.
Abi seni bekliyorum, hadi gel.
Evet hayır.
Abi.
Yani, lan neredesin?
Abi buradayım.
Ya kardeşim sen çıkıyorsun da ben niye çıkıyorum?
Abi ben çok yetenekliyim.
Lan senin... Oy.
Ya abi ya deli misin ya?
Lan senin deline de başlayacağım.
Hadi ya gel.
Ya gelmeyeceğim, ne olur.
Ya gel ya.
Ya tamam sen. Ya abi olmuyor olmuyor, dur bir dur. Ne haber kardeşim? İyiyim kanka. Ay.
Ay abi ne haber?
Ay kardeşim ne haber? İyiyim abim. What? Al kardeşim ya. Hep düşüyoruz ya. Abi. What? Ya abi ya.
Abi başarıyordun ama başaramadın.
Abi niye başaramıyorsun? Ya kardeşim ne yapayım? Siz başarıyorsunuz, ben başaramıyorum.
Çok kolay ya.
Ne kolayı ya. Ne kolayı. Bu neymiş? Ee, ne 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 ne? Ne? Ne diyorsun? Yuh yani. Bu adam orospu ya. Lan ninesi var, dedesi var, bir şey de var. Lan oyunda bize göstermiyorlar ya. Arkadaşlar ben bu bölümü yapamayacağım kesin. Yapamazsam arkadaşlar bu videoyu kapatacağım. Kazanmamı istiyorsanız abone olun. Ve like atın. Abone ve like gelirse bunu kesin yapacağım. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Abone olun, like atın. Video başlayacak.